Buraya yapıyor.
Adamlar atladı indi bile, amınızı sikeyim sizi.
Batu silecek de biz de göreceğiz.
Lan oğlum.
Kanka bak bizim oyunumuzda ne biliyor musun?
Telefona bakıyor.
En az vuran adı şey seçer.
Heh.
Yer seçer.
Ya ben en az ben vurmamıştım.
En çok vuran oğlum o.
Ne?
Değişti o.
Ne zaman değişti aman ha. Hani oğlum kimse inmiyor burada.
Vallahi
Kimse yok aman.
Prison'a iniyormuş.
Var mı görü?
Evet.
Vallahi. Alan da anasının amına.
Oo, alan iyi hocam. Şey arayın.
Buralar da iyi dolu ha. Her şey var amına. Ne ararsan var amına.
Ya lootlar güzel de. 4x lazım olur. Ha, arabaya biniyor. Direkt yoldan şeye gidiyoruz.
Uzatılmış isteyen, dikey isteyen.
Ya onunla dikey bulurum ya.
Evet.
Dikey bulamazsak dikeye yakın bir şey buluruz.
Ben kask bulamadım amına koyayım.
3 var lazım mı?
Yanar.
Bu ne lan? Araba?
Ne arabası amına.
Gemi mi?
Gelme.
Ne gelmiş ya? Nerede la gemi?
Bir an araba zannettim hocam. Neyse bu daha iyi ya.
Gerçi yeni de alabilirdim de. Bulamadık mı bir tane şey ya? 3 önünde de bir araba daha var. Oradan mı gidiyorsun lan?
Evet şeyden girek.
Abi sen sürsene. Bende şey var. Lag var. Ne yaptın lan?
Benim böyle bug'a giriyor evet.
Dayı orada şeyin sıkıştığı yerde.
Hay ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Oldu lan.
Bana bir araba lazım.
Geliyor. Adı oradan şeyden girme ha.
Arabamı düşürdüm.
Ha.
Bak buraya girme ha. Buraya girmeyin, kötü şeyler oluyor orada.
Nereye gideyim?
İşaretten git sen ha. Tam işaret.
Bir araba daha lazım ha.
Evet. Rahat olun.
Yanlı yanlı.
Biraz güven. Biraz daha güven abi. Sağdan ses yok.
Sol sol Batu nereye gidiyorsun ya? İşareti de mi koymuyorsun Batu?
Arkadaş sen niye her şeye karışıyorsun ya?
He?
<laughs> Niye her şeye karışıyorsun?
Dayı ben huyum öyle. Huyum pis. Beni alan var mı yanında abi?
Temiz herhalde ya.
Oğlum benzin bitti amına koyayım.
Aman. İyi alana getir. Araba var orada gel. Allah'tan adam ne yok da.
Ne diyorum amına koyayım, araba niye durdu?
Ben de tam başlıyordum da. Bir de büyük ihtimal benzin bitmiştir. Şu araba yanımıza getireyim ben mi? Şeyi tutalım istiyorsanız.
Buradan kim gelecek? Tek kişi gelebilir. O da Georgia Gül'den gitmiş.
Ya hiç belli olmaz ya. Uçak nasıl gitti bilmiyorum ki ama.
Uçak. Burayla alakası yok.
He doğru ya. Doğru doğru, burada boşa bekliyor burada.
Uçak Polyana'dan geçiyor.
Şuradan şöyle gitti değil mi? Şöyle bir şey olması lazım.
Böyle.
Yok ha.
Bak.
Bunun
Bunu neyle
He öyle mi?
60 derece açısı yukarısı.
işaretliyoruz ya?
Alt.
Şöyle mi?
Aynen.
Ulan bir gerçi kat kalaya atlayan
Ha böyle geçti uçak.
Onun bir tık aşağısı.
olur.
Ya buranın şeyi sever ne ya?
6x var.
Aynen. Seveni ya. Gel şey Batu.
Adam şuradan geliyor. Zınk headshot. Kaldırdım bir daha zınk headshot.
Haydi Batu. Bir adam gelmiş, araba var. Buralar adam vardır abi.
Biri koşuyor lan sanki.
Uçak sesi var kanka.
Bir koşma sesi aldım gibi de.
Bakalım abi.
Bu yerin altı var mı burada?
Yok.
Ben bir ses alamıyorum ya.
Burada var yerin altı sadece. Mavi şey.
Aha.
Önümüz.
Nereden?
Buradan. Bu taraftan.
Ev ev.
Aynen ev içi.
Aha. Hadi yedi.
Göremedim.
3 7 3. Bak. Beni koruyabiliyor musunuz mu?
Yapabilirim. Dışarı atladı ikisi. İkisi dışarı atladı. Ahmet arkandayım.
Ya abi teleyi değil ya.
Ananı sikeyim.
Bitti mi?
Batu'yu vurduk ha. Batu'yu vurdum amına.
Dost beni vurdu. Kanki ikisini de vurdum orada.
Tamam. Kaldır. La bütün mermim tele gitti ya. Bombayı kim attı lan?
Hepsi öldü mü?
Hepsi öldü öldü.
He he bitirdim hepsini.
Oğlum Batu da şey yazmıyor kanka.
Sıkıntı yok.
Araba geliyor.
Araba geliyor. Bir sisleyip kaldırmanız lazım beni.
Araba tam üzerimize geliyor hem de.
Ya benimki niye kaldırmıyor beni amına koyayım? Uzatır mısın?
Adam dibimizde. Bir dakika. Sisliyor mu iyice?
Yattı.
Ahmet geldi.
O da yedi. Arabanın dibinde iki var.
Tamam.
Sektir lan oradan.
Batu düşme. Düşme, eve girin.
Ben basıyorum.
Bir araba daha geliyor.
Lan avradını sikeyim. O değil de.
Oğlum arkadan deniyorlar la.
Kapıyı kapadım.
Araba geldi buraya.
Ev buraya kaçtı. Araba buraya kaçtı. Hala ağacın oradalar. Abi bas şu kiti artık ya.
Araba durdu biliyor musun buraya?
Dibimize mi? O işaret mi kanka?
Şurada şurada.
Şurada şurada.
Şu ağaçta.
Kaçla.
Orada hala.
Nasıl orada lan? Bombayı attım amına koyayım, düşmedi, nasıl orada?
Arka tepesine kaydı. Yo yo tepesine kaydı.
Aha.
He.
7-1.
Göremiyorum ki amına koyayım. Nerede la ikinci adam?
Bu tepeye doğru geçti. Amına koyayım çok kötü sıkıştık ya.
Çok güzel.
Nice.
Bomba var mı bomba?
Kapı bizden mi?
Bombam yok ya. Ananı sikeyim, sattım gobellere ya. Bomba var mı bomba? Bomba yok amına koyayım.
Burası da dolu, haberiniz olsun. Arkamız.
Batu bana bir müsaade ver.
Hiç de yok amına.
Bunlar sola açılacak ya.
Açılmış bile olabilirler mi?
Büyük ihtimal açıldılar ya.
Solda görüşüm yok. Önümüzde ağaç var. Her yeri kapatıyor aman.
Bunlar bir de karşı evde.
Ananı sikeyim. Sıfır gördüm desem.
Tamam dur dur dur. Dur. Yusuf basabilirler bize.
Bakıyorum.
Koşuyor.
Basıyorlar.
Sen mi koşuyor? Ben neredeyim onu bile.
Ben neredeyim amına koyayım?
Yardım lazım. Burada adam.
Bırak odumun ipnesi.
Bitti takım.
Amına koyayım, Gobel dibime geldi.
Bitirdik.
Bombayı yanlışlıkla kendime attım ama.
Sıkıntı yok ya. Aldık.
Gobel'in birine bir bomba attım kanka.
Oğlum eğim bir kaydı gökyüzüne doğru benim amına koyayım.
Sana iki kişi basıyorlardı. Birini ben düşürdüm. Sen de bombayla gobeli düşürdün.
Ama kask mask bir şey yok mu amına koyayım?
Mermi yetmedi ama.
Hiçbir şey kalmadı. Ver şu kaskı.
Bu ne?
Hala alandayız, güzel. 31 kişi var.
Bomba arıyor.
Sis var mı abi?
Sis bunda yok. Bombaya dair bir şey var. Gobelerde hiçbir şey yok la.
Kanka şuradan gelecekler.
Bir tane satayım mı sen? Dur birer tane atayım, gelin buraya.
Ne?
Sis sis. Al bıraktım yere.
Olur.
Yusuf sen neredesin lan? Al. Sisi alın sisi.
Yaranın dursun hadi gideyim.
Ben aldım bile. Ha onu da alayım abi.
Ana şimdi şehir vardı. Şehirdeki gobeller zaten buraya sıkıyor.
Sanki şehirde bir tane Toros vardı. Onu gördüm. Adam kaldırma yerinin oradalardı en son.
Şurada olabilir.
Lan da olmuyor.
Şurada.
Lütfen.
Batu. Sevişmeyelim.
Sen geç ya ben geçeyim.
Aynen. Çok sevişiyoruz. Alt. Orada mı? Başka yerde var mı diye bakıyorum. Şu an iyiyiz de. Üst. Aa drop iniyor kanka üstümüze tam. Adam gelecek oraya.
Burada. Çekiyorum. Hadi yedi lan. Abinin dibinde.
Şurada. Bir tane de diğeri bana bakıyor. Drop'un orada bak.
Görmüyorum.
Beyler yakında. Bak sarı işaretime bakın. Drop indi. Adam gelecek oraya.
Tamam.
Gelmiştir bile.
Gelmiştir bile yani. Oraya sıkıyoruz. Aa geldi, geliyor. Adam drop'a gidiyor. Görebilen var mı? Abi çok yukarıda ya.
Yok dayı. Amına koyayım.
Yedi biraz. O sarı yedi biraz. Bak Batu sarı. Öleceğim bak.
Drop bana deniyor. Siktir git orospu çocuğu.
Bomba yok. Bomba olsa Şuradaydı gobelin biri. Amanım nasıl çıkacak? ES yedim ya. Soldan oynayacağız beyler. Yapacak bir şey yok.
Şimdi Johnson taraftan oynayacağız da ananı sikeyim, çok kötü kaldım. Yani 13 saniye var. Ahmet oynamamız lazım.
Oynayacağım da. Orayı bastılar, bastılar orayı.
Çok güzel. Şimdi girdik girdik giremedik, bir daha giremeyiz. Ama high ground onlar da sıkıntı yaşayacağız alanda. Şimdi ben alandayım. İşaret var mı Jos?
Kanka sol taraftalar ya.
Sol var, üstte sıkıyorum da.
Üst 1-7.
Göremiyorum üstü.
Ben de göremiyorum. Ya düşersen yarrağı yedik de yok.
Abi çok sıkıntıda kaldık ya. Pozisyona bak bizim amına.
Üst çok avantajlı ya.
Aynen.
Üst çok avantajlı dayı.
Üstte bir bastılar.
Ahmet öndeki ağaca geçeceğim. Solumuz var mı?
Var var.
Götünü sikeyim ya. Kaskımdan vurdu. Yine ES. Bak görebiliyor musunuz mu? Bana bakıyor amına.
Kanka dikkat dağıtacağım.
Solu görmüyor. Şeyi gördüm. Tepeyi gördüm de. Abi çok ince pik atıyor ya. Siktir lan, nasıl yemedi onu? Dost birisi şurada. Alo. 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 Selamünaleyküm. Helalsin. Solumuz mu var sadece?
Helal.
Yat.
<laughs> Çok iyiydi ya. Arkadaşım hoş geldin.
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan, birinci mi oldu?
Oğlum aferin.